Dans edelim mi?
Tabii. <laughs> Teşekkür ederim.
Halime parladıkça parazitleri çoğalmaya başladı.
Farkındayım.
Bu işi sana veriyorum. Bugünden sonra Halime'nin yanından ayrılmayacaksın.
Yani dadılık mı edeceğim ona?
Muhafızlık! Kıymetli şeyler korunmak ister. Onu bir gölge gibi takip edeceksin. Yoksa kaçırırız elden.
Tatsız bir iş bu.
Ben öyle istiyorum. Şimdi git, onu şu sulu herifin elinden alıp eve götür. Hadi.
Senin yatma saatin geldi, eve gidiyoruz.
Bu sizi neden ilgilendiriyor acaba?
Beni ilgilendirir, yaylanda bakalım canın yanmasın. Hadi yürü sen de.
Bırak beni be, keyfimin kayası mısın?
Yürü dedik, patron öyle istiyor.
Uşağı mısın sen onun?
Farz et ki öyle.
İşler yoluna girdi Abdullah Efendi.
Farkındayım, Reşat Bey bulutlarda dolaşıyor.
Reşat öyle ama o başıma musallat ettiği seyyar minare ile dertteyim.
Sedat mı? Aman dikkat et, o en tehlikelisi demiştim sana.
Onun da sırası gelecek. Önce elebaşlarını halledeyim, yamakları kolay.
Nereye gidiyorsun?
Plaja.
Tam da havası ya, üşüyeceksin kızım.
Maksat deniz değil. Rakip gazinocu Sıtkı'nın adamlarıyla konuştum. Sedat'ı atlatabilirsem oraya gideceğim. Şu plajın önünde frenle bakalım.
Niye?
Plajın içine otomobille girilmez de ondan.
Denize mi gireceksin?
Hayır, suyunu içeceğim. Ya deniz ne yapılır be? <laughs> Soruya bak da süngüye davran.
Maalesef bu sevdadan vazgeçmek zorundasın hanımefendi.
Nedenmiş beyefendi?
Yasak.
Ha, o yasak, bu yasak. Laf söyledi bay susak.
Yasaklar patrondan. Dans yasak, denize girmek yasak, başka erkeklerle oynaşmak yasak.
Kıymetli kafanızı kırmak da yasak mı?
Orasını Allah bilir.
Hı. Benim bildiğim senin burnun bana ötmeyeceği, deve sen de! Dur şurada be!
Ben senin sadece muhafızınım.
Anladık, anladık, uzatma. Bikinimi giyerken bakma sakın.
Ne? Bikini mi giyeceksin? Bana bak.
Anadan doğma sivil mi gireceğim sandın? Burası kadınlar hamamı değil oğlum, plaj plaj!
Ver şunu ver. Ver. Bana bak.
Patron duyarsa beni havalara uçurur.
Bu boyla sen zaten havalardasın.
Boyumla oynama, bozulurum ha!
Bozulma, tamirat çıkarma! Patronun yedi sülalesinden başlatma, ver şunu bana! Ver şunu!
Bununla mı girecektin ha?
Hayır, peştemalla girecektim, ver dedim!
Olmaz dedik, olmaz! Olmaz ya, tenha bir yerde olsa hadi neyse. Milletin içinde bu giyilir mi ya?
Geri kafalı deve ne olacak? Tenha yermiş, çek öyleyse!
Nereye?
Canımın istediği yere. Hey, sırık! Git bana sigara al!
Sigara var bende!
Neymiş onun alameti farikası?
Kent!
Aa, o sosyetik sigara oğlum istemez! Bafra istiyorum, Bafra! Gariban sigarası!
Nerede bulurum dağ başında?
Elinin köründe bulursun, bana ne, arada bul! 40 yılda bir de işe yara! Pis röntgenci, kazık kadar boyundan utan! Ne bakıyorsun aval aval? Dön arkanı da giyineyim. Bikinimi aldığında ne oldu? Ben de çıplak girdim işte.
İyi halt ettin.
Artık dönebilirsin, giyindim. Ah, dünya varmış.
Suya girdin de boyun büyüdü değil mi?
Allah korusun, sana benzemeye hiç niyetim yok.
Benden uğraşmaktan zevk alıyorsun galiba.
Ya, mest oluyorum. Ah, suya girdim de kendime geldim. Aa, karşıya bak ne kadar güzel. Hadi oraya gidelim biraz, ha?
Yürü arabaya.
Aa, hayır hayır! Canım sandalla gitmek istiyor.
Nesi var bilmem gülüşünde, çekiyor beni kendisine. Nesi var bilmem bakışında, takıyor beni arkasına. Bir şeyler var besbelli, herkesten bambaşka, beni beni düşüren aşka. Nesi var elimi tutuşunda, çözülür dizimin bağı birden. Nefesim kesilir öpüşünde, doğarım yaşarım yeniden. Hey. Ne sihir derler ne büyü, ondaki şeytan tüyü. Ne sihir derler ne büyü, ondaki şeytan tüyü. Şeytan tüyü, şeytan tüyü.
Hay Allah, beğendin mi yaptığını? Araba kullanmak senin neyine ha?
Ne olacak şimdi?
Elinin körü olacak. Şimdi dünyanın yolunu yürü de aklın başına gelsin.
Hiç de niyetim yok yürümeye. Aa, eyvah, yağmur! Hah, ben şuradaki kulübeye gidiyorum, sen istediğin kadar yürü!